İşte geldim. Twilight Sparkle. Hadi gel. Geldim Applejack. <laughs> Devam edebilirsin. Rainbow Dash, Pinkie Pie. Haydi kızlar. He? Geliyorum. Hop. Hop. Hadi Rainbow.
Tamam. Hop.
Yanıma gel.
Hop. Gidebiliriz.
Sıkı tutunun. Partiye gidiyoruz.
Yuhu.
Hı?
Hey!
Hey!
Bizi unuttun.
Hı? Aa! Bu nasıl olur? Kanca kırılmış. Ne yapacağız şimdi? Merhaba ponyler. E hala evdesiniz. Yola çıkmamışsınız. Bak geç kalacaksınız doğum günü partisine. Ayşe gidemiyoruz. Lokomotifle logonları birbirine bağlayan şu kanca kırılmış. Nasıl yani? Aa, olamaz. Hay aksi, ne yapacağız şimdi? Bunları tamir edebilecek malzememiz de yok. Arkadaşlar hop vakit kaybediyoruz. Benim bir fikrim var. Hı, benim helikopterimle birlikte gidebiliriz.
Kızlar, isterseniz benim arabamla da gidebiliriz.
Güzel fikir. İkişer ikişer binersiniz. Ama bir dakika bir dakika. Bu arabalar çok kirli. Böyle binilmez. Temizlemek gerekir. O işi ben hallederim. Gölden biraz su alalım. Hmm. Evet. Helikopter tamamdır. Sırada diğer araba var. Hmm. İşte bu kadar. Arabalarınız tertemiz oldu. Artık gidebilirsiniz. Hadi Twilight. Hop.
Sıkı tutun Applejack.
İyi eğlenceler kızlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Uf, benim canım sıkılıyor. Hadi bir şeyler oynayalım. Ee, bence saklambaç oynayalım. Saklambaç mı? E, daha dün oynadık ya. Yakalamaç oynayalım. Hayır. Hmm, demek ponilerin canı sıkılıyor. Onlar için bir sürpriz hazırlayacağım. Hmm, burası kocaman bir alan. Çok uygun. İşte oldu. Ponyler, gelin ve burada oynayın. <laughs> Celestia ne kadar güzel bir oyun parkı yapmış bizim için. <laughs> Top havuzu. <laughs> Çok güzel. Uy. <laughs> İyi eğlenceler ponyler.
Of Pinkie Pie, benim canım tatlı bir şeyler istiyor. Ben de tam ona bakıyordum. Soslarımız var, kek hamurumuz var ve meyve olarak olgunlaşmış muz, yumuşamış çileklerimiz var. Bal da var. Ha, aklıma ne geldi Pinkie Pie? Neymiş o? Diyorum ki bunların hepsini kullanarak meyveli rulo pasta yapabiliriz. Haklısın. Hadi başlayalım. İlk önce kek hamurumuzu açalım.
<laughs> Ben de o sırada meyveleri krema haline getireyim. Muzu soyalım. Hop. <laughs> Doğrayalım. Blender'a koyalım. Tatlanması için biraz bal. Ve çevirelim. <laughs> İşte muzlu krema hazır. Al bakalım. Hı? Tamam, onu da açacağım. Son olarak sıra çileklerde. Saplarını koparalım. Blender'a atalım. Çevirelim. Çilek kreması da hazır. Tamam, onu da açalım. İşte bütün katlar hazır. Şimdi onları üst üste koyalım. Ve sonra da onları rulo yapalım. Pastamızı şimdi dilimleyebiliriz. Dikkatli olmalıyız.
<laughs> Al bakalım, tabakları getirdim. Bir, iki sana, bir, iki de bana. Üzerine hangi sos istersin? Ben çikolata sos kullanacağım. O halde ben de çilekli sos kullanacağım. <laughs> Tadını çok merak ediyorum. Hmm. Ellerimize sağlık, çok güzel olmuş. Hmm, ben de çok beğendim. O, ne unuttuk? Bence bunun yanına çay yapmalıydık. <laughs> Haklısın. <laughs> Hoşça kalın. Gerçekten güzel olmuş. Kesinlikle.